Dahilde işleme izin belgesi, dahilde işleme rejimi kapsamında söz konusu olan bir belgedir. İhraç edilen ürünün bünyesinde kullanılan ithal girdinin gümrük vergilerinden muaf olarak ithal edilmesine imkan tanıyan bir rejimdir dahilde işleme rejimi. Bunun için Ekonomi Bakanlığı'na müracaat ederek dahilde işleme izin belgesi alınması gerekmektedir. Tabii birçok belge gerekiyor bu müracaatı yaparken. Ticaret Sicili Gazetesi, imza sirküleri ve tabii projelendirme gerekiyor, proje yapmak gerekiyor. Şu anda elektronik ortamda müracaat etmek mümkündür. Bunun için tabii dijital imza almak gerekiyor ilgili kurumlara müracaat ederek. Daha sonra internet üzerinden projemizi oluşturarak bu proje formunu yine dijital ortamda Ekonomi Bakanlığı'na iletiyoruz. Ekonomi Bakanlığı inceledikten sonra eğer uygun görürse, bir problem yoksa dahilde işleme izin belgesine bağlayarak süreci başlatıyor. Bu kapsamda ithalatlar ve ihracatlar söz konusu olmaktadır. İhracatları önce yapmak veya sonra yapmak ithalatlardan mümkündür. Herhangi bununla ilgili bir kısıt yer almamaktadır. Peyderpey yapmak mümkündür. İhracatları tek bir kalemde veya ithalatları tek bir kalemde yapmak zorunda değiliz. Parça parça da bu işlemleri yerine getirmemiz mümkündür. Tabii belgeyi daha sonra kapatmamız gerekiyor. Kapatmayı da ilgili bağlı bulunduğumuz ihracatçı birliğinden gerçekleştirmekteyiz.